Aynen.
İlan edeceğimiz zaman da kendilerini buraya davet edeceğiz. Gerekirse stüdyoda bizi izlemiş olacaklar. Gerekirse de sohbetlerde uzun uzadıya izleyecekler.
Evet, evet,
Kitap da imzalayacağız.
evet.
Kitaplar yakında geliyor.
Hı hı.
İnşallah Ekim ayı girmeden böyle sermiş olacağız.
Evet, çok yakında hazırlandığımız bir tarihte seyircilerimize de canlı yayına alacağız ve seyircili bir yayına da başlayacağız. Öyle değil mi kaptanım?
Evet, evet.
Şu anda Üçülcüm stüdyolarındayız. Bunun haricinde 3 tane daha stüdyomuz yapılıyor.
Evet.
İnşaatı devam ediyor. En kısa sürede de yetişecek. Bu stüdyolarda Kuşadası, Aydın, Söke, İzmir, Ege bölgesi için
Ve eşraftan kişileri alacağız, onlarla sohbet edeceğiz.
hı hı,
Sadece ben bilim konuşmam, her şeyi konuşabileceğimiz için politikacı da çağıracağız buraya.
hı hı,
Onlarla da konuşacağız inşallah.
evet,
Böylece güzel bir ortam yaratacağız.
evet,
Yani politika konuşmak suç değil.
evet. Yavaş yavaş televizyon olmaya doğru gidiyoruz gibime geliyor yani.
Gidiyoruz gibime geliyor, benim de geliyor, benim de geliyor.
<laughs> İnşallah öyle güzel bir akım, güzel bir destek yakalarız.
Evet, evet.
Bu şekilde gider.
İnşallah, inşallah.
Saygıdeğer kaptanım, Nikola Tesla'dan girdik. Norbert Wiener'dan, ondan sonra Steve Jobs'tan, sonra Tesla, Tarzan, Tarski, TARDIS çelişkisini anlattık ve yaklaşık bir 67-70 dakikalık bir program yaptık. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Konuya devam edelim diyorum.
Evet, işte konunun neresinden başlayalım? Tesla'ya mı dönelim tekrar?
Evet, bu zaman yolculuğuyla birlikte birleştirebiliriz Nikola Tesla konusunu.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi Tesla'nın 2500'e yakın buluşu var. Yakın değil, belki de daha fazla. Hepsini vermediğini biliyorum ortaya. Mesela ne yapıyor? 2 kilometre öteye kablosuz lambayı yakıyor. 2 kilometre ötede duran adama lambasını yakacak atmosferden şey gönderiyor. Dalga gönderiyor.
Evet.
Peki bu ne yapıyor biliyor musunuz? Eğer bunu yapmasaydı bugün uzaktan kumandalarınız sadece televizyonları değil hiçbir şey açamazdı. Hiçbir şey yapamazdı. Evet, burada şey geldi. Tesla'nın iki fotoğrafı geldi.
Evet, yani
İki fotoğraf arası belki Bir hafta 10 gün ama bunu yaşıyor işte zaman yolcuları.
Hı hı. Evet.
Birdenbire 14 yıl yaşlanmış oluyorlar.
Yaşlanıyor.
Bir yıl geçmeden yaşlanıyorlar.
Hı hı.
Yaşlılık çok kötü bir şey tabii. Bu onları da çok üzüyor, çok üzüyor.
Evet. Yıpratmış.
Bir anda o hale gelmek, ama bakın yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, iki fotoğrafa bir daha bakın.
Evet.
Öbür adam oluyorsunuz.
Evet.
Gördünüz mü?
Ya evet, insan psikolojisi de bozulur ya.
Çok bozulur.
Birden yaşlanmışsın 14 yaş.
Ama iyi haberi vereyim size. Bir zaman yolcusu mutlaka çağına geri döner.
Aa, güzel güzel bir haber.
Tabii.
Şeyde okumuştum. Nikola Tesla'nın hayatında otel odasında bulunamadığını, mezarında da aslında mezarında yatmadığını, mezarında olmadığını iddia ediyordu yazar.
Evet. Evet, sembolik mezar.
Hı hı, sembolik mezar diyordu.
Mesela şunu araştırmanızı istiyorum. Başka bir zaman yolcusu. Bu da karşı taraf denen bir, yani demek ki iki taraf birbirine atışıyorlar herhalde.
Hı hı,
Karşı taraf zaman yolcusu denen Einstein. Albert Einstein'ın mezarı yoktur.
hı hı, hı hı.
Peki nasıl yok? Mezar olması gerekmez mi insanların?
Evet.
Ha, zaman yolcularının ölmediği için, çağlarına geri döndüğü için ve yola çıktığı yaşta geri döndükleri için. Tesla mesela, tabii çok iyi hatırlıyorum, 26 yaşında geldi. 26 yaşında döndü. O gördüğünüz çok yaşlı adam.
Hı hı,
Eğer o 14 yaşlık sıkıntıyı yaşamasa 26 yaşta yola çıktı. 26 yaşında da geldiğinde bu çağda, kendi çağında bir zaman yolcusu olduğunu hatırladı.
hı hı, hı hı. Evet.
İşte bakınız bu kişi, bu insan 26 yaşında çağına dönmüş olacak. Bu yaşlılıklar falan bitti.
Evet. Evet, yani bir misyonunu, bir görevini yerine getiriyor ve o amaçla yola çıkıyor, görevini yerine getiriyor ve yaşadığı, ait olduğu çağa geri dönüş yapıyor.
Getirdi. Evet. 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 Dönüş yapıyor. Şimdi bunun şöyle anlatmıştık daha önceki programlarımızda. Dedik ki yola çıkmadan amaca ulaşmak.
Evet,
Yola çıkmadan amaca ulaşmak. Bu nedir onu hatırlayalım tekrar. Şimdi bir nedeni daima bir sonuç izler. Daima. Önce ateş edersin, sonra adam vurulur. Yani buna nedensellik ilkesi deniyor.
evet. Neden sonuç birbirini izliyor.
Birbirini izlemesi hali.
Eğer neden ve sonuç birbirine şöyle yaklaştırılırsa, yani nedenle sonuç arası diyelim ki 100 yıl.
Hı hı.
Biraz daha yaklaştırırsam nedenle sonuç arası ne oluyor? 50 yıl, bir hafta, 10 gün.
Hı hı.
Biraz daha yaklaştırırsam 0. Neden ve sonuç aynı yere geldiğinde bu 100 yıllar falan ortadan kalkar, bu yaşlılıklar ortadan kalkar. Aynı anda hem olmuş hem ölmüş olursun. Hem neden hem sonuç, hem ateş etmiş ama hem adamı öldürmüş olursun.
Evet.
Hem cam atmış hem
Cama taş atmış hem de kırılmış.
taş atmış, cama taş atmış hem kırmış olursun. İşte eğer bir zaman yolcusu bu 300 yılı yaklaştırırsa birbirine, şimdi bu yaşlı adam bakınız gidiyor kendi çağına. İşte gidiyor, gitti gitti geldi.
Evet.
Nereye geldi? Küçülerek gelmemiş miydi bu yaşından?
Evet.
Şimdi de ters gidiyor.
Hı hı.
Ters gittiği zaman yola çıkmakta olan kendine rastlıyor. Yola çıkmakta olan.
Kendine rastlıyor.
Halbuki kendi zaten yola çıkmıştı. Bu kadar yaşadı, yaşlandı, her şeyi yaptı.
Evet.
Geri dönerken kendine rastlamak olayı. İki tane kendi nasıl olur? Olur işte. Demiştik ki bir yarıktan bir tek cisim iki yarıktan geçerse iki kişi olur.
Hı hı. İki kişi olur.
İki kişi olur. Yani bu kendi rastlayan kişi de olabilir. Biri çok yaşlı, biri çok genç olabilir. Bakınız burada ne yazıyor?
Neden sonuç?
Burada en üstte çok yüksek.
Ne? Hı hı.
Yani o kadar çok şey ki uzun ki arası 300 yıl mesela yukarısı neden ve sonuç arası.
Evet.
Ondan sonra daha kısalmaya başlıyor. Sonra kısalmaya başlıyor. Daha da kısalmaya başlıyor. Sonra neden ve sonuç aynı şey oluyor. Yani doğduğunuz gün ölmüş gibi oluyorsunuz. Öldüğünüz gün doğmuş gibi oluyorsunuz.
Evet. Neden ve sonuç aynı, iyice kutsaldı, aynı noktada birleşti.
İyice kısaldı. Zaten kara deliklerle ak delikler de budur. Bakın ak delikler sizin geçmişinizdir. Yani Big Bang denen büyük patlamadır. Kara delikler de sizin geleceğinizdir, sonucunuzdur.
Evet.
Demek ki ak deliklerden kara deliklere gidilirken bir nedeni bir sonuç izliyor. Ama şöyle bir kural bulundu. Tabii ki bunlarda benim de katkım vardı. Kara deliklerle ak deliklerin aynı yerde olduğunu kanıtladık. Bir kapı düşünün, kapı düşünün. Kapının bu arkası kara delik, bu arkası ak delik.
Akdelik.
Bu en alttaki şekilde bu.
Evet.
Halbuki bir kara delikle bir ak delik arası o kadar uzun ki kainatların öbür ucunun da daha öbür ucunda. Bakın en yükseğe gidin, en yukarıya gidin.
Evet.
Neden ve sonuçta kırmızıyla mavi uç arasında bir tünel var, tünel.
Hı hı. Evet.
Bu tünel o kadar uzaktır ki kainatın artık sonunun sonunda.
Evet.
Ama bir kara delik o tüneli büküyor. Bakın büktü, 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 büktü ve tek bir şey oldu.
Hı hı.
Neden ve sonuç aynı yere geldi. Yani birbirine değdi. Kara deliklerle ak delikler aynı yerde hareket ederler.
Evet.
Şu elim gibi. Bu kapı arka kapı.
Hı hı.
Bu kapı arka kapı. Ak delik, kara delik. İkisi arasını açtığın zaman böyle. İkisi arası açtığın zaman da buna solucan deliği deniyor.
Hı hı.
Onu da bir ara inceleyeceğiz, solucan delikleri.
Evet.
Mucizeler yaratan bir solucan delikleridir bunlar. Şimdi neden ve sonuç birbirine bu kadar yaklaşır ki sen kimsin? Ben senim. Peki nasıl bensin? Bak ben sen yola çıkmadan önceki amacına ulaşmış oldum. Çünkü neden ve sonucu birleştirdik. Önce aramızda 300 yıl vardı.
Hı hı.
Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Neden ve sonucu o kadar ortadan kaldırdık ki aynı şey olduk. Sen kimsin, ben senim.
Evet.
Artık geri dönen kişi de büyük değişikliği anlatayım size zaman yolcusunun. Geri dönen kişi o hani affedersiniz öyle derler ya, biz gibi bu yaşta insana muşmula gibi olur ya suratı.
Evet.
Muşmula gibi adam gencecik bir 28 yaşında bir insan olarak geri dönüyor.
Geri döndü. Evet.
Geri dönerken o bir an var.
Hı hı.
Şöyle çarpışıyor. Sen kimsin, ben senim.
Evet.
Nasıl sen bensin ya? Falan filan böyle bir şey yani.
<laughs> Bir teğet anı. Evet.
Onu uyarıyor, gitme diyor. Niye? Ben de hallettim diyor işi.
<laughs>
Ya diyor sen ben misin, ben sen miyim? Sen, hadi yazı tura atalım falan. Böyle bir şey yani bu. Ama tabii ben bir parodi yaptım, bir tiyatro yaptım ama gerçekte aynen böyle.
Hı hı, hı.
Bir zaman yolcusunun kendine rastlaması kadar şaşırtıcı bir olay daha yoktur.
Evet.
Bir bakıyor kendi. Nereye gidiyorsun? Dur zahmet etme ben anlatayım diyor. Şu, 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 şunlar oldu diyor. Şöyle oldu, böyle oldu, işte gittim diyor. Şeyi buldum diyor. Jeneratörleri buldum diyor. Üreteçleri buldum diyor. Alternatif akımı, işte şehir şebekelerini buldum diyor. Bilmem neleri. İyi de diyor ben daha ben gittim diyor.
<laughs> Ya işte.
Sen kimsin? Ben senim diyor. Sen gittin diyor.
Hı hı.
Ben gitmedim diyor. Gittim işte ben senim diyor.
Evet, bu tekerleme gibi bir şey oldu.
Bu şey. Evet. Korkunç bir şey bu.
Evet, evet. Çok ilginç bir şey.
Evet, evet.
Şok edici bir durum.
Evet, çok edici bir durum. Demek ki zaman yolcusu yola çıktığı çağda geri döner.
Hı hı.
Ve onun için onların mezarları yok.
Görevini de tamamlamış oldu.
Einstein'ın mezarı yok.
Hı hı.
Ölmedi ki.
Hı hı.
Hadi bana, ben yarın da buradayım, haftaya da buradayım. Bana lütfen Einstein'ın mezarını bulun, sen yalan söylüyorsun deyin.
Evet.
Mezarı şuradaymış deyin bakalım. Bulamayacaksınız. Tesla'nın, ha onlar sembolik mezar.
Hı hı. İçini açsalar baksalar bulamayacaklar.
Sembolik mezar. Yok zaten içi yok.
İçi yok.
Bir tane taş.
Sembol şeklinde koymuşlar.
Sembol şeklinde bir taş.
Evet. Şimdi dediniz ki kaptanım hani Tesla'nın karşısına bir de Albert Einstein dediniz. Hani bir de öbür taraf dediniz.
Gibiler konuyor.
Yani gelecekte iki ayrı kutup mu var?
Evet. Daima öyledir. Daima. Hayat iki kutup üzerindedir daima. Hayır ve şer kutuplar üzerine.
Evet.
Kur'an bunları bağ, bahçe anlamına gelen cennet kelimesiyle anlatıyor. Halbuki cennet yani cennet bir bahçe midir?
Hı hı.
Evet. Cennet bahçedir. Cennetin adını veren bahçe olması.
Hı hı.
Cennet bahçeleri, İrem bahçeleri falan derler. Peki sadece cennet bahçe midir? Değil. Gen, kan, jen Fransızca,
Hı hı. Jenny.
cenin Arapça, cin saklı demek. Tamam mı? Saklı bahçe derken bakınız dikkat edin. Ceni cenne yani saklı bahçe.
Hı hı.
Burada iki tane pakt var. İki tane uç var. Bu iki uç birbirleriyle kavga etmekte. Ne kavgası onu bilmiyoruz veya biliyoruz da bilmezden geliyoruz. Çünkü hepsi bugün dökecek halim yok.
Hı hı.
Daha neler gelecek, neler anlatacağım.
Evet. Evet.
Zaman savaşçıları, zaman çetelerinin birbiriyle savaşlarını anlatacağım.
Hı hı.
Terminator falan yanında fızıltı, zaten onlar bilim kurgu bile değil. Onlar fantastik film. Bunları anlatacağız inşallah. Ama bugün değil.
Evet.
Onları bir episod yapıp arka arka episod nedir ya Allah'ım ya.
Arka arkaya bölüm <laughs> evet.
Neyse fasikül, fasikül. O fasikül nedir?
<laughs> Evet.
Aman Allah'ım ya. Sıra sıra mı diyeceğim? Ne?
Bunların hemen ardından şöyle şeyler de oluştu. Philadelphia deneyi vardı. Oraya gelen bir ekip vardı. O konularla ilgili diğer programlarda ayrı bir programda da anlatabiliriz Philadelphia deneyini.
Tabii, tabii, tabii. Yani not alırsın, onları da anlatırız tabii.
Evet, Philadelphia deneyi de çünkü çok ilginç bir deney. O konu hakkında sizden istifade etmek isteriz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şimdi zaman yolculuğunu anlatıyorduk. Tesla Mezarı yok. Einstein'ın da yok dedik. Daha başkaları var. Norbert Wiener İsveç'te öldü.
Hı hı.
Öldü de mezarın nerede? Madem öldün sen nereye gömdüler ya? Denize mi attılar?
Yok. Bulamadılar. Kayıp birden.
Ya kayıp. Adamlar geri dönüyor. Tamamı geri dönüyor bunların.
Evet.
Tabii karşı bağ derken Kur'an öyle diyor.
Hı hı.
Bağ ve karşı bağ. Bağ değil, bahçe, cen.
Hı hı.
Karşı cenah.
Hı hı.
Bakın cennet, mesela cehennem, cenneh. Cenneh aynı zamanda cenah. Karşı taraf da demek. Bir okunuşu da.
Evet.
Yani karşı taraf demek. Demek ki bir karşı taraf var işin içinde. Cenah var. Bir adet. Bunlar Sanskritçe tabii.
Evet.
Aynı zamanda Arapçada da cenah kelimesi var. Karşı tarafta bir kavgası var bir tarafların. Bunlardan bir tanesi de Einstein. Einstein'dan başka demin söylediğim kişi kimdi?
En son söylediğim Einstein'dan başka kim vardı? Hangisini söylemiştim ben onu anlamadım.
İsrailli olması gerekiyor.
Albert Einstein'ı söyledik. Başka karşı taraftan başka bir isim belirtmedim ben.
Evet. İşte ben isim vermek zorunda değilim.
Evet. İsmi ben mi söyleyeyim?
Yani bulunması lazım.
Evet.
Demin vardı, isim geçti orada.
Evet.
İsmi söylemek zorunda değilim.
Hı hı.
Yani hakikaten bir etik bir şey, kural bu. Bunu yapamam.
Evet, bana kalırsa yani ben isimleri bahsedebilirim çünkü daha önceden bu konu hakkında bilgilendirildim.
Tamam. Sen bahsedersen benden günah gidiyor.
Mesela karşı tarafın dan gelen zaman yolcuları Karl Marx, A.
Evet.
Hitler, Theodor Herzl, Velikovsky, Freud,
Evet. Emanuel Velikovsky, Sigmund Freud.
Adolf Hitler,
Evet, Adolf Hitler yazma, Adler.
Adler, Albert Einstein, Blavatsky, Blavatsky, Messing ve Uri Geller.
Blavatsky. Messing meşhur bir telepattır.
Evet.
Evet ve Uri Geller.
İfşa ettik.
Evet. Uri Geller'ı anlatalım. Uri Geller yazılıyor. Uri Geller de okunuyor, Uri Geller de deniyor çeşitli dillerde. Bu kişi, evet burada görüyorum hepsini.
Evet.
Bir de uçan daire var mı oralarda?
Evet.
Sanki var.
<laughs> Üstünde de bir uçan daire şekli var.
Var değil mi orada?
Evet. Bu bahsedilen kişiler karşı taraftan yani
Kişiler. Karşı demeyelim de şöyle diyelim.
dünyayı kendine köle etmek isteyen Siyonist.
Şöyle diyelim. Yani bir taraf diyor ki her şeyi bölüşelim. Bir taraf diyor hayır diyor. Bütün dünya bizim kölemizdir diyor. Bu iki tane cenahın kavgası oluyor. Biri diyor her şeyi bölüşelim.
Bütün dünyada herkes eşit bir biçimde <clears throat> ne çok zengin ne çok fakir olsun. <clears throat> Herkes multimilyoner olsun ama fakir ve zengin olmasın. Herkese eşit gitsin. Dünyanın kazancı herkese eşit gitsin. Öteki tarafta diyor ki hayır. Allah Yahudileri üstün ırk olarak yaratmıştır. Dünyaları onların emrine ver. Ayet var böyle. Sahiden var. Gerçekten var.
Evet.
Dünyaları onların emrine vermiştir.
O ayetleri birazdan okuruz.
Ve bütün insanlık hayvandır aslında, goyim hayvan demek, konuşan hayvan demek.
Hı hı.
Bütün insanlık goyimdir. Yani konuşan hayvanlardır. Yahudiler ise insanlardır.